Şimdi e, Hıncal abi, Fenerbahçe geçtiğimiz hafta sonunda Gençler Birliği'ni beş bir yendi. Beşiktaş e, Başakşehir'i üç iki mağlup etmeyi başardı. Mesela Fenerbahçe'nin o maçta kadro derinliğinin avantajını net bir şekilde gördük. Kenarda bile e, milli maç yorgunu, işte Ozan, Caner vesaire oyuncular vardı onca eksiğe rağmen. Beşiktaş'sa o genç takviyeli kadrosuyla e, Başakşehir'i özellikle ilk yarıdaki oyunuyla e, mağlup etmeyi başardı. Şimdi bu iki takım e, bu hafta derbide karşı karşıya gelecekler. Geçen haftadan bu haftaya gelelim Fenerbahçe ve Beşiktaş açısından.
Şimdi bir defa şöyle, e, yani Fenerbahçe'de, e, Beşiktaş'ta rakiplerini tabelaya bakarsan ezerek yendiler. Yani Amerika'da oturan bir Türk e, televizyonunda bu skorları görünce vay be der. Oysa değil. Yani dikkat edin, ben demiyorum. Fenerbahçe hocası Erol Bulut diyor. Beşiktaş hocası Sergen Yalçın diyor. Skora bakmayın, biz iyi oynamadık diyenler kendi hocaları ve haklılar. Haklılar. Karşında takım yokken senin oynamadığını söylemesi hocanın aslında çok acı. Bu gerçeğe kimsenin baktığı yok. Onun için yani bu haftaki derbiyi geçen haftaki maçlara göre bakıp da değerlendirmek çok büyük hata olur. Kendi futbollarını beğenmeyen iki hocanın derbisi desem daha doğru olur. <laughs> Yani şimdi tabii iki hoca da, iki hoca da gerek Sergen gerek Erol Bulut bu derbide en büyük işin kendilerine düştüğünü biliyorlar. İkisinin de elinde bütün bu hastalıklara, sakatlıklara, şuna buna rağmen, eksilmelere rağmen sahaya çıkaracak ve iyi futbol oynatacak elemanlar var. Hala var. Fenerbahçe'de daha çok. Ama bana sorarsan bu maç sahadaki futbolcuların değil, satranç tahtasının karşılıklı iki ucunda oturan iki hocanın maçı olacak. Satrançta tabii piyonlar, kaleler, vezirler, filler, atlar kazanır oyunu ama onları hareket ettiren adamdır maçı kazanan aslında, değil mi? <laughs> Ben bu haftaki derbiyi maçtan önce, maçtan önce bir satranç masasında oynayan ve iyi oynayan hocanın kazanacağını düşünüyorum.
Hmm.
<laughs>
Ee, Tugay Kaan Numanoğlu diye e, FIFA kokartı olmayan, derbi yönetmemiş e, gencecik bir hakem yönetecek karşılaşmayı. Aslında bu e, M H K'nin son dönemde e, başvurduğu bir uygulama. Böyle isimsiz genç hakemlere şans veriyorlar. Derbi tabii zor. E, derbiyle bu hakemi kazanabiliriz. Derbiyle bu hakemi kaybedebiliriz. E, sıkıntılı, riskli bir iş ama e, doğru buluyor musunuz kararı?
M H K Başkanı Serdar Tatlı'yı alnından öpüyor bu atama için. Cüneyt Çakır değil mi bu ülkenin en iyi hakemi? Dalya yapmış falan filan bir şey yaptı, ondan bahsetti. Cüneyt Çakır'ı verseler ne olacaktı? Eyyam. Kimin lehine olacaktı Eyyam? Gazetelerin manşetine hangi takım hakim bu derbide? Fener mi Beşiktaş mı? Belli. Hata yaparsa Cüneyt'in eyyamcı kafası yapmasın. Hata yaparsa genç hakemin tecrübesizliği yapsın, ben razıyım. Hiç olmazsa kafama bir takım şüpheler düşmez. Çünkü ben Zorlu toplantısından bu yana hiçbir Fener maçının tecrübeli hakemine güvenmez oldum. Evet, genç hakem, genç hakem gördüğünü çalar.
Dolayısıyla
Şeyde de var da var zaten. Net bir hata yaparız, onu vardan sonrası görür, düzeltir. Bu bir cesarettir Serdar Tatlı'nın. Bu ülkeyi eyyamcı tecrübelerden kurtarmak için gençlere yönelmek, onlara şans vermek çok doğru, çok riskli ama çok doğru. Ama dünyada bütün bilim adamlarının birleştiği bir laf var. Risk almazsan ödül olmaz.
doğru. Doğru. Çok riskli ama doğru.
Evet.
Ee, Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u galibiyetle başladı. Ee, yani oyun olarak e, elbette daha çok yol alması gerek. Orada nasıl görüyorsunuz Abdullah Avcı'nın e, kısa, orta, uzun vadede ne yapması lazım?
Şimdi lara gitmiş bir deneyimli hoca bu değişikliği yapar mı? Yapar. Alay etmek için. Aynen bunu yazdım. Bugün sabahta. Fatih Terim Galatasaray'la alay etti resmen. Bu takım benim oyuncağım. Ben canımın istediği gibi oynarım.
Oynuyordu. Oynuyordu. Çünkü arkasında Mustafa Cengiz'i devirmeye uğraşan liseci dazlakların hakim olduğu bir e, utanç verici divan kurulu var. E, Galatasaray yönetimi zaten kaybolmuş, allak bullak olmuş. Mustafa Cengiz bir yandan canıyla uğraşıyor. Çok kritik günlerden geçti. Hayatta kalması mucize olan günleri yaşadı. E, buyur. Adam tek çare olarak e, kongreyi buldu. O kongreyi de e, şey e, İçişleri Bakanlığı Sağlık Kurulu'nun raporuyla e, isteğiyle e, Şubat'tan sonraya erteledi bütün kongreleri.
Evet.
E şimdi ne olacak? Fatih Terim alay etmeye devam edecek Galatasaray'la.
Evet.
Acı konuşuyorum ama acı konuşuyorum ama bu e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve Galatasaray yönetiminin milli takımda ve Galatasaray'la olanlara sadece seyirci kalmasını hazmedemiyor.
E,
Medyanın tavrını da hazmedemiyor. Türkiye'nin bütün büyük gazeteleri Fatih Terim'in emir kulu gibi. Manşetlerinden, yazarlarından, haberlerine kadar. Bunları bir tek başıma ben söylediğim için en ağır şekilde söylemek durumunda hissediyorum ki sesim duyulsun.
e, o maçtan önce bir açıklaması vardı Fatih Terim'in. O konuda e, örneğin ben e, onunla hemfikir oldum. Dedi ki Türkiye Futbol Federasyonu eğer bir karar alacaksa bu hükmen mağlubiyet vesaire bunu bir an önce zaman geçirmeden almalı. Bu kadro, e, takım kadrolarını da otuzdan otuz beş hatta kırka çıkarmalı. O zaman zaten on dört kişi mutlaka bulunur. Bir hükmen mağlubiyet e, durumu da söz konusu olmaz. Ama olursa da bunların hepsi bir an önce yapılıp ilan edilmeli ve farklı durumlara göre farklı kararların hangisi ol- olacağı da ilan edilmeli. İşte yarıda kalırsa şu olur, e, ara verilirse şu olur gibi.
Şimdi, şimdi bu konuda, bu konuda Fatih Terim yüzde yüz haklı. Ama bu fikri söylemek için Fatih Terim olmaya gerek yok. Futbola biraz meraklı, ilkokul beşinci sınıf öğrencisi birine bu durumda ne yapılmalı diye sorsam bunları söyler. Çok basit, çok basit e, dört işlem. Toplama, çıkarma, hatta çarpma, bölme de yok. Dört işlemden ikisi toplama, çıkarma bilen birisi bu Fatih Terim'in söylediklerinin nasıl basit bir matematik mantığı olduğunu bilir. Ama kime söylüyor Fatih Terim? Ortada federasyon yok ki. Türkiye'de futbol federasyonu yok. Yok.
Ne işe yarar? Ee, Nihat Özdemir Bey bilemiyor. Türkiye'nin en iyi e, inşaat firmalarından birinin başında dünya çapındaki o meşhur e, barajımızı, üç, yükseklik açısından üçüncü olan barajı tamamen Türk mühendisleri, Türk malzemesi, Türk işçiliği, her şeyle Türk olarak yaptı, bitmek üzere. yirmi beş metresi kalmış. Dünya üçüncüsü barajın bitmek üzere. O bakımdan muhteşem işler yapıyor. Ama futbola gelince, futbola gelince hele o meşhur zorlu toplantısından sonra bitti. Federasyon başkanı yok. Allah sorumuzu arasın.
Evet, bir an önce o kararları bekliyoruz aslında federasyondan. Ee,
Herkes bekliyor. Herkes bekliyor. Yani ben hükmen mağlup ederim deyip e, şap şup şapalap ligi bitirmek marifet değil. Yarın bunun davaları açılır, ödeyemezsin.
tabii mahkeme kapılarında sürünür futbol.
Tabii ama o zaman şey gittiği için, e, Nihat Özdemir gittiği için yeni gelen federasyonun başına baklar kabak. Türkiye'de sistem böyle çünkü.